Değerli spor severler, şu anda Beylikbağı Stadı'nda Yavuz Selim Spor'un antrenmanı için gelmiş bulunmaktayız. Yanımızda takımın yönetim kurulu üyelerinden Muhammed Bey var. Evet sevgili Muhammed, Yavuz Selim Spor yeni sezonu açtı gümbür gümbür ve Taner Başkan'la birlikte, hocalarımızla birlikte. Şu anki düşüncelerin ne yönde, takımla alakalı hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle kazasız bir lig geçirmek istiyoruz. Tüm Kocaeli olarak. Hedefimiz şampiyonluk. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Bu arada size de başarılar diliyoruz Başar Hocam.
Teşekkür ederiz.
Diyecek başka bir şey <laughs> bulamıyorum.
Ben bir sual yönlendireyim size.
Buyurun.
Spora karşı güzel bir tutkunuz var. Gerçekten bu futbolu seviyorsunuz, gençleri seviyorsunuz. Sponsorluk destekleriniz de oluyor elinizden geldiği kadar. Futbol olan bu tutkunuz nereden geliyor? Ben onu merak ediyorum, onu sorayım.
Ya küçüklükten beri futbol aşkı var böyle, Galatasaray'dan başladı bu. Daha sonra tabii U13, 15 böyle gide gide belli bir biz de top oynadık amatör olarak. Baktım Taner Başkan çok mücadele ediyor bu konuda. Onu yalnız bırakmak istemedim. Her zaman yanında olacağım zaten. Diyecek işte bunlar hocam.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz röportajdan dolayı. Yavuz Selim Spor'a sizin nezdinizde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.